Rekabet bugün devam ediyor ve sıradaki yarışmacımız Tuğçe Ergişi. Nereye gidiyorsun?
Ben ilk önce kuaföre gittim öyle evde canım sıkıldı. Saçlarımı kestirdim. Şimdi de sahile inip fotoğraf çekeceğim.
Ne tarz fotoğraflar çekeceksin?
Denizi, kuşları, börtü böceği. Normal, normalde de telefonumla çekiyorum.
Börtü mü?
Ben bunu arkadaşımdan rica ettim aldım.
Hı hı.
Konsept yaratmak için. E, gerçekten de çok fotoğraf çekiyorum. Yani gerçek bir şeylerin fotoğraflarını çekiyorum. Kendim de fotoğrafını çekiyorum ama gördüğüm güzel kareleri de alıyorum.
Peki sokaklardasın yani.
Evet evet bizim mahalledeyim.
Peki. Dönelim bakalım soralım. Tu- Ah. Gizem.
Pantolonun rengini beğendim. Ee, beğendim de aynı zamanda. Ben o çanta yerine başka bir çanta olmasını beklerdim. Ee, jean gömleğin için. Ya ben de giyiyorum bu tarz. O yüzden çok fazla yorum yapamayacağım. Ben beğendim. Sadece çantanın daha başka bir çanta olmasını beklerdim o kadar.
Ezgi.
Hmm. Gayet spor gözüküyorsun. Ama ben üçüncü bir renk isterdim üzerinde. Hani kot beyaz, kot beyaz değil mi? Hani görebildiğim kadarıyla.
Hı hı. Sadece çantamda bir kırmızılık var.
Çantanın renginde var mı? Ya buradan seçemedim.
Hı hı.
Ee, bir de o kemeri, kot kemeri daha böyle kalın bir kemer isterdim. Ee, hani ince böyle daha böyle elbise kemeri gibi kemer. Tabii ki bunların hepsi benim görüşüm.
Hı hı.
Ee, onun dışında.
Ben sıradan sadece sahile inip fotoğraf çek çekeceğim.
Hı hı.
Ee, o kadar.
Yani ama hani o kotun yeri büyüktür ya kemer geçirme yeri.
Hı hı.
Hani orayı dolduracak bir kemer. Ya ben öyle tercih ediyorum en azından giydiğim zaman. Ama onun dışında gayet spor gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Nur.
Ee, aslında güzel gözüküyorsun ama çok sade. Hani bu ta hani ben de mesela at binmeye gitmiştim. Sade bir kıyafet giymiştim. Onun kıyafetini giymiş gitmişsin demiştim. Sen de çok sadesin mesela. Hani bu evet sadelik de bir tarzdır. Senin tarzın da bu demek ki ama daha farklı şeyler bekliyorlar jüri üyelerimiz, insanlar bu tarz yarışması olduğu için.
Hı hı.
Ben de ondan sonra kendimi değiştirmiştim ama ben seni çok sade buldum.
Şimdi seninki de çok farklıydı.
Ee, sen s- anladım.
Sadelikten bahsettim ben.
Yani senin çok farklı.
Sen de düzsün, sadesin.
Mesela doktor doktor olayım diyeyim gelseydim doktor üniforması giyerdim.
Yani mesela böyle her yere gidebilirsin.
Seninki o tarz bir şeydi. Benimki daha farklı. Nur Hanım geçen hafta benden İspanyol paça söyledi. Bu hafta da ikinci İspanyol paçam bu. E, çünkü Nur Hanım söylemişti İspanyol paça görmek istiyorum sende dedi. Ben de kotta tercih ettim ve geçen e, salı günü de kumaş paltonu da tercih ettim. Kendi boyuma göre de bulamadığım için, topukluyla giyemediğim için de spor ayakkabıyla tercih ettim. Ee, dün sanırım Ezgi giydi. Evet beğenilmedi ama aksesuar istediler. Çanta daha farklı olabilirdi dediler. Bir takı dediler yanlış hatırlamıyorsam. Saat kullandım ben de. Ee, ve çok gerçekten sıradan bir konseptim var.
Gayet güzel olmuş.
Fotoğraf çekeceğim rahat. Çantamı aldım. İçinde gözlüğüm var. Ee, daha üstüne bir şey katılamazdı.
Sormadım ki ayakkabını, pantolonunu, çantanı. Güzel olmuş.
Genel bir açıklama yapmış oldum senin söylediğin üzerine. Bu şekilde geldim ben bugün.
Güzel olmuş. Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
O İspanyol paça pantolonu çok doğru bir lastik ayakkabı seçti.
Ay, şükürler olsun.
Görebilir miyiz ayakkabıyı?
Ben de diyorum şükürler olsun ilk defa birisi doğru bir şey giysin ve gelsin yani İspanyol'da.
Ay şöyle. Yukarı çık, içeride daha
Korku içinde bek anlamadım.
Yani çok teşekkür ediyorum bu kadar topuklu ayakkabı giymediğin
aşağıda yukarı çıkmış.
Tabii biz gel gelmeden
için.
Bulamıyorum.
konuştuk kendi aramızda.
Ne bulamıyorsun?
Şey ben topukluyla giymek istiyorum ama bulamıyorum.
Yok canım sen böyle güzelsin. Boyun var, incesin.
Bulamadım yani.
Senin yüksek yükselmek ve boyu kazanmak gerek yok. Zaten böyle bir pantolonlar, lastik ayakkabı, beyaz tişörtü, kot. Çok cool. Zaten fotoğrafçısın. Bir yere resim çekiyorsun şu anda.
Hı hı. Evet.
Çantın çok rahat, saat taktın. Saçla kestin biraz.
Evet ama kızacak mısınız siz?
Niye kızayım?
Ee, ben böyle gözlerinizin içine bakıyorum. Bana da keşke bir şey yapsanız, bana da yapsanız diye arkadan böyle ellerimi kollarımı yapıyordum. Vakit olmadı. Ben gittim.
Sırayla yok yine sana da bir şey yaparım merak etme.
Ya azıcık belki birkaç santim.
Ucundan biraz daha alırım.
Tabii.
Olur. Ay, nasıl olmuş?
Çok güzel oldu. Böyle sağlıklı, temiz, ipe gibi durdu saçlar.
Ay teşekkür ederim.
Makyaj zaten sürmezsin yani çok fazla eğer spor havada içindesin. Çok beğendim seni bugün.
Teşekkür ederim.
Yani fotoğraf çekmeye gidiyor olduğun için zaten topuklu ayakkabı giyemezsin. Yani dağ, bayır, kayalık, orman, da, kuş, çiçek, böcek.
Bizim kızlar giyiyor canım benim.
Ben
Hiç merak etme.
Saçlarını beğendim. Belki azıcık daha kısa olabilir şöyle. Onu da ben bir numara çekerim bir ara. Ee, İçindeki beyaz atlete çok bayılmadım açıkçası. Belki kapatsan veya siyah bir şey giysen daha iyi olurdu. Çok kombin olmuş çünkü çantan, kemerin önünden görünen beyaz lastik.
Hı hı.
Onun dışında fena değil, iyi gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Tuğçe.
Efendim.
Yani ilk defa bir is, e, su konuşmayayım yani e, İvan aynısını söyledi. Benim en sevdiğimdir. Böyle jean pantolonda böyle lastikler E, ve lastiğin platformu falan da olmayacak hani. O hani oluyor ya tabanlar şimdi marka veremiyoruz.
Hı hı.
Böyle düz o eski klasik bildiğimiz işte lastik ayakkabın. Çok beğendim. Ee, çantanı ve atletini ben de beğenmedim. O beyazı oradan görmek istemiyorum. Evet, hiç görmek istemiyorum. Ee, onun dışında bunun üstüne fotoğraf çekmeye giden bir genç kız artık ne yapabilirdi? Ee, gayet derli toplu ama belden aşağı beni çok etkiledi.
Teşekkür ederim.
Kararları alalım. İvana.
Evet. Sonuçta güzel bir tarz karşımda.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tarsın, Kemal Tarsın, Yıldız aldın.
Teşekkür ederim.
Nurella da Tarsın dedi.
Teşekkür ederim.
Üç yıldız.
Evet, teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni yerine alıyorum.
Sağ olun.
Rekabet bugün devam ediyor ve sıradaki yarışmacımız Tuğçe Ergişi. Nereye gidiyorsun?
Ben ilk önce kuaföre gittim öyle evde canım sıkıldı. Saçlarımı kestirdim. Şimdi de sahile inip fotoğraf çekeceğim.
Ne tarz fotoğraflar çekeceksin?
Denizi, kuşları, börtü böceği. Normal, normalde de telefonumla çekiyorum.
Börtü mü?
Ben bunu arkadaşımdan rica ettim aldım.
Hı hı.
Konsept yaratmak için. E, gerçekten de çok fotoğraf çekiyorum. Yani gerçi bir şeylerin fotoğraflarını çekiyorum. Kendim de fotoğrafını çekiyorum ama gördüğüm güzel kareleri de alıyorum.
Peki sokaklardasın yani.
Evet evet bizim mahalledeyim.
Peki.